Beyler, buna gülle denir. Önce çenenizin altına kıstırıp boyun boşluğuna iyice yerleştireceksiniz. Sol kol ileride, ağırlık arka bacakta. Bütün vücudunuzla iteceksiniz. İşte böyle. Siz oraya gidin. Şunu unutmayın. Gülle atılmaz. Bütün vücutla itilir. Hadi başlayın. Kol ileride. Bacağını kır. Yerleştir. Tamam. Tamam, at. Sen gel. Tamam. At. Sen gel.
Eşyol eşekler.
At.
Ha, <laughs> evet. <laughs> Kalkmıyor.
Kaldır.
Kalkmıyor.
Kaldır.
Ya kalkmıyor diyorum, kaldır diyor.
Susun! Kaldır. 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 Daha kaldır. At!
Kırılmadı hocam. Elim kırıldı.